Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş sensin kanalıma. Hoş geldiniz. Bugün yepyeni videolarla, yepyeni video görüntülerle sizlerleyim. Şimdiden hepinizi iyi seyirler diliyorum. Türkiye'nin güzeller güzeli kadın oyuncularından olan ve her zaman kendi başarılarıyla fakanan Deniz Baysal'dan ve Türkiye'nin yakışıklı oyuncularından olan Çağlar Elif. Bir toxuruqda sizlər üçün yepyeni, möhtəşəm video görüntülər hazırladım və sizlər üçün sunuyorum. İçərinə möhtəşəm. Ən son yeni fotoqraflarından, kadrerindən sizlər üçün gözəl video görüntülər hazırladım və sizlər üçün sunuyorum. Sizlər də ən yeni xəbərlərdən, ən yeni paylaşımlardan anında xəbərdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone kalabilirsiniz. Herkese iyi günler arkadaşlar.